Spor yasasının beş temel e, maddesine, beş temel e, konusuna itirazımız var. Bir kere spora aynı devlette olduğu gibi bir tek adamlık gelmektedir. Spor Bakanı eliyle sporun yönetimi tamamen tek bir ele, Spor Bakanı'na toplanmaktadır. İkincisi, spora siyaset egemen olacaktır. Bugüne kadar zaten giderek artan siyasetin baskısı bu yasayla beraber ve Spor Bakanı'na, bir siyasi kişilik olan Spor Bakanı'na aşırı yetkiler vererek e, daha da belirginleşecek, daha da işin içinden çıkılmaz bir hale gelecektir. Üçüncü mesele, sporun ve spor hukukunun giderek kamu hukukundan ayrıldığı tüm dünyadaki uygulamaların aksine, Türkiye'deki son otuz yılda yapılan kazanımlardan da geri giderek uluslararası spor kurullarıyla bir çatışma, bu kurullar tarafından Türkiye'deki federasyonların e, ihraç edilmesi veya spor kulüplerimizin de müsabakadan men edilmesi riski vardır. E, üçüncü itiraz noktamız budur. Dördüncüsü, yasada yer alan bazı maddeler şike ve teşvik için altyapı oluşturmaktadır ve adil yarışmanın önüne geçecek maddeler içermektedir. Beşincisi de sporun finansal yönetimiyle ilgili kulüp yönetimlerine bazı yaptırımlar getiren, hapis cezaları getiren e, ve finansal açıdan bazı e, zorlamalara tabi tutan uygulamalar. Şimdi esasen kulüplerimizin bir finansal denetim alınması, e, bir idari mali disiplin alınması konusunda herkes hemfikir. Yani biz de bu işte hemfikiriz. Ancak yöntem ve uygulama bu şekilde olmamalıydı. Kanun metninde çok enteresan şeyler var. Ee, yani normalde doğanın e, akışına e, uygun olmayan e, ifadeler var. E, Türkiye gibi ekonomisi sıkıntılı olan, yani denk bütçeyi kendi hükümet olarak kendisi yapamayan bir hükümetin denk bütçeye kulüpleri zorlarken biraz daha ölçüp biçmesi gerekirdi. Şimdi döviz kurları belli, ekonomideki durum belli, enflasyon oranları belli. Böyle bir ülkede, yani bir gün önceki döviz kurunun ne olduğu belli olmayan bir ülkede bu şekilde spor kulüplerinin yönetimlerine bazı e, tedbirler, bazı zorlamalar, e, cezai müeyyideler koyarken Türkiye şartlarını da göz ardı etmemelilerdi. E, dolayısıyla kendisi denk bütçe yapmayan, Bundan sonraki daha doğmamış çocuklarımızın gelecekteki çocuklarımıza bile borç üreten, geçmişte de yüz yirmi sekiz milyar doların bile hesabını henüz verememiş bir hükümetin kendi yapmadığı uygulamaları spor kulüplerinden beklemesi de eşyanın tabiatına aykırıdır. Şimdi bu konuyla ilgili zaten yeterince istişare yapılmamıştır. Kulüplere yeterince fikir sorulmamıştır. Bazı kulüpler kanun metnini bizden aldılar. Yani birçok kulübe kanun metni bile gönderilmiş değildi. Fikir alınan kulüplerin de hiçbir önermesi kabul görmemiştir. Aynen olduğu gibi geçmiştir. Aslında böyle bir kanun yapılırken bütün taraflardan, spor kulüpleri başta olmak üzere federasyonlar, S T K'lar, muhalefet dahil herkesin fikrini alınması, spor kamuoyunun, yazar, çizer, bütün medyanın herkesin fikrinin alınmasında fayda vardı. Bu tecrübelerden faydalanması gerekiyordu. Ancak bunlar yapılmadı. Şimdi bu finansal yönetimle ilgili bir iki şey söylemek isterim. Aslında bu kulüpleri bu hale getiren de bu hükümetin uygulamaları. Ee, iki bin on dört yılında bir Passolig uygulaması başlatıldı. Bir yandaş yakın olan bir e, finans kuruluşuna Passolig mecburiyeti konuldu ve spor severler o Passolig üzerinden maç izleme mecburiyetine tabi tutuldu. Buna karşılık da spor kulüpleri bu Passolig'e, bu bankaya gelecekteki gelirlerini temin ederek uzun vadeli borçlandılar. Birçok kulübün daha önümüze doğru ki on yılki e, gelirleri bile temlik altına alındı. Bu şekilde inanılmaz borç batağına e, sürüldüler. E bunu kim yaptı? Bunu hükümet yaptı. Yani kendi yakın olan bankacılık sektöründeki bankalara bu şekilde spor severleri kredi kartı çıkartmak e, ve finans kaynağı oluşturmak için bu işlere girişti. Ve gelinen noktada şu anda dört büyük kulübün on yedi milyar liranın üzerinde borcu var. Sürekli yapılandırma oluyor. İki defa yapılandırma oldu. Fakat şu anda bile ödemeye başladıkları zamanki yıllık ödeyecekleri faiz o kulübün e, gelirinden fazla. Yani sadece faizi bile ana parayı geçtim. Haliyle bunun buraya getirilmesinde ana neden olan hükümetin kendisi şimdi bir de kurtarıcı diye kulüplerin karşısına çıkıyor. Bu sefer suçun tamamını ona atarak bu işin içerisinden sıyrılamaz. Sonuç olarak Kulüpler Birliği geçtiğimiz günlerde bu komisyondan geçmesi üzerine bir açıklama yayınladı. Açıklamada her zamankinin aksine Kulüpler Birliği normalde çok hükümetle çok e, zıtlaşmamıştır. Çok e, sert açıklamalar görmemişizdir ama ben buradan birkaç cümle okumak istiyorum. E, iki yılda hız kazanan e, kanun çalışmaları esnasında hiçbir e, görüşümüz dikkate alınmadı. Temsilcilerimize söz dahi verilmedi.
Kuruma, komisyona davet edilmedik. Doğru. Bizim davet ettiğimiz kulüplerden de katılım gösteren Beşiktaş ve Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçe'ye söz istemesine rağmen söz hakkı da verilmemiştir. Yine Kulüpler Birliği'nin açıklamasında bakanlık vesayeti kurulmaktadır diyor. Bakanlık vesayeti tanımı da Kulüpler Birliği'ne ait. Yine futbolun özerk yapısının, spor kulüplerinin bağımsızlığının tehlikeye düşeceği ve uluslararası düzeyde de birçok uluslararası spor kuruluna karşı da sıkıntı yaşanacağı Kulüpler Birliği'nin e, tespitlerinde mümkün. Sonuç olarak bu bir devrim olması bekleniyordu. Yeni spor yasası bir devrim değil, bir karşı devrimdir. Neden? Çünkü son otuz yıllık kazanımları birçok hükümetin işin içinde olduğu, katkı yaptığı sporun daha fazla özerk ve daha fazla bağımsız olması, devlet hukukuna ayrılmasıyla ilgili gelinen, kazanılan noktaların kaybıdır ve o yüzden bu bir devrim değil, karşı devrimdir. Bu aynı zamanda bir sporda yirmi Temmuz darbesidir. Neden bu tanımı kullanıyoruz? Aynen on beş Temmuz darbe girişiminden sonra memleketteki ortamı kullanarak yirmi Temmuz'da nasıl bir tek adamlığa giden sistem yerleştirildiyse, şimdi de aynı kamuoyundaki bir mali disiplin, spor kulüplerine bir e, denetim getirilmesi beklentisini kullanarak elli dokuz maddenin elli sekizini kendine yontan ve buradan bir e, kendine yetki devşiren, tek adamlık yaratan bir sisteme gittiği için bunu da sporda yirmi Temmuz darbesi olarak yorumluyoruz. Şimdi spora siyaset karışmasından bahsediyoruz. Spor Bakanı olağanüstü yetkilerle donatılıyor ama İçişleri Bakanı'na da yetki verilmiş. Bir maddesinde İçişleri Bakanı'na sadece kulübün bir yöneticisinin bir suç şüphesi, bir kovuşturma, yani kesin bir yargı kararı olmadan ona dayanarak onu görevden almaya, sonra spor kulübünün tüm yönetimini görevden almaya ve dahi spor kulübünü yarışmalardan men etmeye e, riski var, yetkisi var. Yani şöyle olmuş, Spor Bakanı bu kadar olağanüstü yetkilere sahip olunca İçişleri Bakanı ben de isterim demiş. Bir yetki de ona tanınmış. İşte siyasetin Türkiye'deki bölge olarak, e, aidiyet olarak farklı bölgelerde farklı uygulanabileceğine dair tehlikeler de barındırıyor. İçişleri Bakanlığı'nın bu konudaki ısrarı da enteresandır. Bunu da kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Ve buradan tüm spor kamuoyuna ve Türkiye'ye bir çağrı yapmak istiyorum.
Kulüpler, taraftar dernekleri, S T K'lar, hakem dernekleri, antrenör dernekleri, spor medyası, yazar çizer herkese ve dahi hükümet kanadının aklı selim tayfasına. Bunu, bu spor yasasını bu haliyle geçirirseniz Türkiye'de birçok şeye e, davetiye çıkarırsınız. Şike ve teşvikin yasal altyapısı oluşur. Taraftarları birbirine sokarsınız. Siyasetin sporun üstünde daha fazla egemen olmasıyla birçok kişiyi birbirine düşman edersiniz. İnsanların rahatladığı bir alanı, bir spor alanında siyasette kirletmiş olursunuz. Ve dahi Türkiye'yi uluslararası alanda uluslararası spor kurullarıyla sıkıntıya sokarsınız. O yüzden bunu bir defa daha tüm kesimlerle e, istişare yapabilmek, bir ortak aklı, aklı selimi ortaya koymak için genel kurul aşamasından önce tekrar bir daha değerlendirilmesini ve genel kurula öyle getirilmesini tavsiye ediyorum. Buradan spor kamuoyuna ve hükümet kanadından aklı selim kesime de e, bir e, uyarıda bulunmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.